Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden uzun zamandır beklediğiniz ev turu videosuyla karşınızdayım. Birçoğunuzun bildiği üzere yaklaşık 9 ay süren bir tadilat süreci geçirdim. Bizim için oldukça yorucu ve yıpratıcıydı ama bir o kadar da zevkliydi. Böyle baştan aşağı oturduğum evi ilk defa yeniledim. Daha önce oturduğum evlerde zaten yapılmış olan eve giriyorduk. Birkaç küçük değişiklik yapıp oturuyorduk. Ama bu evde öyle olmadı. Bu ev yaklaşık benim 15 yıldır kullandığım yazlık evimdi. Yazdan yaza geliyordum ama artık yaz kış yaşıyorum burada. Şimdi sizinle birlikte bütün evi gezeceğiz. Neler yapmışız, öncesi sonrası detaylı bir şekilde göreceğiz. Hadi başlayalım. Önce bahçeden başlayalım isterseniz. Bahçede aslında çok büyük bir değişiklik yapmadık. Daha önceki bahçemizde kullandığımız çim alanı, yeşil alanı kaldırdık ve komple taş yaptık. Biliyorsunuz susuzlukla mücadele ettiğimiz günler önümüzde. O yüzden hani bahçe sulamaya ekstra su harcamak yerine biz taş zemin yapmayı tercih ettik. Bu tarafta küçük bir oturma alanı yaptık. Bizim bahçemizde bir zeytin ağacımız vardı. O ağacı bu köşeye aldık. Burada da zaten fırça çiçeklerimiz daha önceden de yerindeydi. Hiç onları yerinden oynatmadık. Onları çok seviyorum. Böyle camdan yemyeşil görüntüyü görmek çok güzel oluyor. Böyle küçük bir oturma alanı yaptık. Bu gördüğünüz ateş çukurunu da eşim hazırladı. Çamaşır makinesi kazanını boyayıp ona ayaklar yaptı. Burada böyle ister yazın ister kışın oturabileceğimiz küçük keyifli bir alanımız oldu. Evde şömine kullanıyoruz. O yüzden odun da bulundurmamız gerekiyor. Odunlarımızı da şimdilik burada böyle dekor gibi dizdik. Hem de lazım oldukça buradan almamız kolay oluyor. Evde büyük camlar kullanmayı tercih ettim. Çünkü müstakil evlerin sorunu genelde az ışık alması. O yüzden camlar büyük olsun dedim ki alabildiği kadar ışık alsın. Burada böyle iki tane küpümüz var. Eşim bunların içine bitki dikti. Bunlar inşallah böyle kocaman olup büyüyecekler. Şimdi isterseniz arka tarafa doğru gidelim. Dışarıyı bitirelim. Ondan sonra içeriye geçelim. Burada böyle küçük bir oturma alanı yaptık. Burada sabahları çay kahvemizi içiyoruz. Çok keyifli oluyor. Hemen mutfak camının önünde burası. Bir de arka tarafta bir yemek alanımız var. Gelin orayı da göstereyim. Burada da böyle küçük bir yemek alanımız var. Ama küçük olduğuna bakmayın. Burada dostlarımızla, sevdiklerimizle çok kalabalık sofralar kuruyoruz ve çok keyif alıyoruz. Akşam güneşi bu taraftan batıyor. O yüzden böyle bir şemsiye de koymayı tercih ettik. Şurada da benim mutfağımın küçük camı var. Buradan Ben iş yaparken buraya bakmak da çok hoşuma gidiyor. Daha önce ön tarafta olan bodrum girişini de burada arka tarafa aldık ve bodrumu biraz büyüttük. Hem depolama alanı oldu bizim için hem de küçük bir spor alanı oluşturduk. Orayı da mümkün mertebe en verimli haliyle kullanıyoruz. Burası evin ana giriş kapısı. Burada daha önceden aslında cam vardı. Biz bu cam yerine evin girişini buraya almayı tercih ettik. Direkt salona girildiği için de ben böyle bir rüzgarlık yaptırmak istedim. Çünkü yağmurlu, soğuk günlerde kapıyı açtığınız zaman direkt içeriye soğuk hava girmesin istedim. Burayı böyle cam yaptırdığımız için arka tarafta klima motoru falan görünüyordu. O benim hoşuma gitmiyordu. Burada böyle bambu bir separatör tercih ettim. Bence çok da yakıştı buraya. Buradan da evimize giriyoruz efendim. Hadi buyurun. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Evimize sefalar getirdiniz. Kapı girişinden direkt sizi salon karşılıyor. Evin giriş katında salon ve mutfak var. Bir de küçük bir misafir tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi biz salonu oldukça büyük kullandık. Şimdi önceki görüntüleri de buraya ekleyeceğim. Normalde bu arada ön verandayı bölen bir camekan vardı. Biz o camekanı oradan kaldırdık. Ön verandayı da salona dahil ettik. Böylece ekstra bir alan elde etmiş olduk. Çünkü burada genellikle yazlık olarak kullanıldığı için evlerin ön verandası oldukça büyük tutulmuştu. Fakat ben yaz kış yaşayacağımdan dolayı bahçeyi yazın kullanırım diye düşünerek benim için salon daha önemliydi. O yüzden o cam mekanı kaldırdım oradan. Orayı da salona dahil edince böyle oldukça geniş, ferah bir salon elde etmiş oldum. Oturma grubunu burada konumlandırdım. Bu şekilde yemek bölümüyle oturma bölümünü de ayırmış oldum. Burada da karşı tarafına da televizyon ünitesiyle televizyonu yerleştirdik. Bu şekilde burada sıcak bir oturma alanı, bir sohbet alanı oluştu. Diğer tarafta da bitkilerimi ve yemek masamı konumlandırdım. Şimdi bu taraftaki değişikliklerden size bahsetmek istiyorum.
Mesela önceki verandanın bu tarafında şurada küçük bir barbekü vardı. Biz o barbeküyü oradan kaldırdık. Evde şömine kullanmak istiyorduk. Şömineyi böyle duvarın merkezine alarak buraya yerleştirdik. Normalde kış aylarında yani şömine yaktığım zaman bu yemek masasını daha ileriye alıyorum. Bunun önüne iki tane berjer koltuk koyuyorum. Böylece şömine yanarken onun karşısında kitap okumak, çay kahve içmek gerçekten çok keyifli oluyor. Ama şömine yakma mevsimi bittiği zaman yemek masasını bu tarafa alıp koltukları diğer tarafa alıyorum. Şömineyi merkeze alarak iki tarafta böyle ışıklı, cam raflı vitrin kullanmayı tercih ettim. Altları depolama alanı, üstleri de böyle hoş objeler koyabildiğim bir alan oluştu. Burada böyle çok büyük bir cam kullandık. Hiçbir şekilde camı küçük kullanmayı düşünmedim. Çünkü daha önce dediğim gibi müstakil evlerin alt katı genelde karanlık oluyor. Burada böyle bitkiler de büyük büyük olduğu için ve karşımda da büyük bir çam ağacı var. Benim zaten ışığımı kesiyordu. O yüzden büyük bir camdan mümkün mertebe fazla ışık almak istedim. Perdelerimi de böyle keten tarzı tercih ettim. Işığı çok, şöyle kapatayım, bakın çok kırmıyor ışığı. Oldukça da böyle sade, şık duruyor. Bu şekilde düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu camın bir tanesi açılıyor. İstersen bu kanadı komple açabiliyorum. Bahçeye giriş çıkış sıcak havalarda gayet rahat oluyor. Burada büyük bir yemek masası tercih ettim. Dediğim gibi ben kalabalık sofraları çok seviyorum. Ailemizle olsun, sevdiğimiz dostlarımızla olsun böyle kalabalık sofralarda toplanıp hoş lezzetler yemeyi gerçekten çok çok seviyorum. Oldukça büyük bir yemek masası bu. Aslında 8 kişilik görünse de biz bunu 12 kişi bile oturabiliyoruz. Şu tarafta 2 tane berjer var. Az önce bahsettiğim şömine önüne alıyorum dediğim berjerler bunlar işte. Bu berjerleri oraya alıp yemek masasını biraz daha bu tarafa kaydırıyorum kış aylarında. Böylece şöminenin tadına varabiliyoruz. Burada böyle güzel bitkiler aldım. Salon bitkileri gerçekten çok seviyorum. Bu yeşilliğin ortama verdiği sıcaklık bambaşka. Camdan bakıp zaten yeşillik görüp evin içinde de bunun devamını görmek gerçekten bana huzur veriyor. Onlara böyle bebeğim gibi bakıyorum diyebilirim. Burada da bir tane camımız var. Evin girişinde dışarıdan göstermiştim size. Burada daha küçük bir cam tercih ettik. Bu cephe böyle camlı komple. Evde biraz renk istediğim için fon perdelerimde böyle renkli tercih ettim. Böyle mercan tonları, turuncu tonları, bunları çok seviyorum ben. Bu berjerin içindeki tonu yakalayıp aynı renkte fon perdeler yaptırdım.
Bence çok hoş oldu. Dediğim gibi fikirlerinizi söylersiniz. Evin girişi zaten burasıydı. Buradan da üst kata çıkış merdivenimiz var. Burada yaptığım değişikliklerden biri de merdiven altını böyle bir kapıyla kapatmak oldu. İlk girişte direkt o merdiven altı görüntüsü olmasındansa burayı bence bir kapıyla kapatmak daha mantıklıydı. Bahsettiğim misafir tuvaleti de burada zaten. Burada da küçük bir depolama alanı oluşturduk. Misafir tuvaletinde bariz bir değişiklik yapmadım. Sadece buranın lavabosunu değiştirdim. Evdeki en köklü değişimlerden biri de mutfak tarafında oldu. Eski takipçilerim biliyor, burada daha önce çok küçük bir mutfağım vardı. Ama şimdi hem ev mutfağı hem de stüdyom olarak kullanabileceğim oldukça geniş bir mutfağım var. Hadi gelin mutfağı da gezelim. Mesela daha önce kullandığım mutfak alanı tam bu kirişin altında bitiyordu. Şurası benim mutfağımdı. Ama şimdi oldukça büyük bir mutfaktayız. Daha önce mutfak tezgahımın durduğu yere böyle büyük depolama alanı yaptırdım. Burada büyük dolaplar gerçekten beni çok toparladı. Mesela burayı böyle çekim tabaklarımı falan kullandım. Burada böyle malzemelerimi depoladığım çekmecelerim var. Gerçekten burası beni müthiş toparladı. Burada derin dondurucu var. Diğer tarafta da kombiyi konumlandırdık. Onun da altını depolama alanı olarak kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi mutfağın camı oldukça büyük. Buradan bahçeye de giriş çıkış yapabiliyoruz. Onun haricinde bir de böyle tezgah arasında cam istedim ben. Hep çok hoşuma giderdi mutfakta böyle iş yaparken dışarıyı seyredebilmek, dışarıyı görebilmek. O hayalimi burada gerçekleştirdim. Camı çok büyük tutmadım ki dolaplardan kaybım olmasın. Çok yüksekte kalan dolaplara da ulaşım zor olacağı için küçük bir cam tercih ettik. Hem oradan ışık alabiliyorum hem de böyle iş yaparken rahatlıkla etrafı izleyebiliyorum. Burada bir büyük mutfak adası var. Zaten çekimlerimi takip edenler biliyor. Bu adada çekimlerimi yapıyorum. Ocağımı da adaya konumlandırdım ki yine çekimleri düşünerek açı sorunu yaşamamak için gayet iyi oldu. Bundan çok memnunum. Mutfakta porselen tezgah kullandım. Neden porselen tezgah kullandım? Yanmaya, çizilmeye karşı son derece dayanıklı bir malzeme. Ocaktaki tencereyi ateşten alıp direkt üzerine koyabiliyorum. Bunun üstünde kesme yapabiliyorum. Antibakteriyel olması da en büyük artısı bence, hiçbir şekilde bakteri üremiyor. Aynı şekilde arkada da aynı tezgah devam ediyor. İkisini de aynı renk tercih ettim. Bulaşık makinesini buraya konumlandırdık. Bu tarafta da buzdolabı, mikrodalga, fırın. Onları da burada böyle kombine bir şekilde hazırladık.
Mutfak gerçekten benim için çok kullanışlı oldu. Tam hayalimdeki mutfağı yapabildim diyebilirim size. Çünkü öncesinde zaten bu tadilat sürecine girmeden bayağı bir hayal kuruyorsunuz, düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Mesela biz tadilatımızı pandemi dönemiydi, mecburen 1,5 sene ertelemiştik. İyi ki ertelemişiz diyorum her seferinde. Çünkü o zamanki düşüncelerimi yaptırsam pişman olabilirdim. Şu son kararımda yaptırdığım evden gerçekten çok memnunum. Burada da böyle güzel bir şıklık olsun diye bir vitrin tercih ettim. Bunun için de fincanlarımı sergiliyorum. Evet, mutfakta bu şekilde. Şimdi yukarı çıkalım. Merdivenden çıktığımız zaman sol taraf kızımın odası. Burası önceden çok küçük bir odaydı. Sadece bir ranza bir dolap vardı. Mutfağı büyütünce bu odayı da büyütmeye karar verdik ve gördüğünüz gibi kocaman bir oda oldu. Gelin şimdi birlikte odayı gezelim. Şu gördüğünüz alan aslında yoktu. Burası tam mutfağın üstü oluyor. Bu odaya bu eklentiyi yaparak gerçekten Meleğe çok rahat bir alan oluşturduk. Burada böyle camını bu tarafa konumlandırdık. Burası o arkada yemek yediğimiz masayı göstermiştim size. Oraya bakıyor. Aslında ben Meleğin odasını tasarlarken, yerleştirirken yatağını bu tarafa, makyaj masasını da bu tarafa yerleştirmiştim. Ama yakın bir zamanda Melek odasında bir değişiklik yapmak istedi. Yatak ve makyaj masasının yerlerini değiştirmiş. Onun keyfi nasıl isterse odasında o şekilde yaşıyor. Mesela odanın rengi bu renk değildi, böyle bej, kırık beyaz gibi bir renkti. Sonra karar verdi, ben odamı koyu renk yapmak istiyorum dedi. O da tekrar boyandı, koyu renk oldu. Bu şekilde şu an kullanıyor. Oldukça rahat alanı var. Hem çalışmak için hem keyif yapmak için, arkadaşlarını ağırlamak için ona yeterli bir alan. Normalde böyle bir dolap alanı yoktu burada. Ne yaptığımızı anlatacağım size. Çünkü evde büyük bir tadilat yaptığınız zaman taşıyıcı duvar değilse bazı konularda esnek olabiliyorsunuz. Bunun yanındaki odada, şimdi oraya geçeceğiz. Duvarı öne alarak burada gömme bir dolap alanı oluşturdum Meleğe ve o kadar büyük bir dolap oldu ki sadece Meleğe değil bana da <laughs> yardımcı oluyor bu dolap. Depolama için gerçekten çok kullanışlı oldu. Siz de eğer böyle köklü bir tadilat yapacaksanız taşıyıcı olmayan duvarlarınızda öne arkaya doğru oynamalar yaparak kendinize daha kullanışlı alanlar elde edebilirsiniz. Evdeki mobilyaların %90'ını ben ölçülerine kadar çizdim. Fotoğraflarıyla birlikte mobilyacıma teslim ettim. Ve bu şekilde hepsi özel imalat oldu. Sadece bu odada şu gördüğünüz koltuğu ve yatağı hazır aldık. Komodinlerine kadar hepsini çizimlerini yaptım, ölçülerini verdim ve mobilyacım bizim için üretti.
Evde alt katta da üst katta da taş zemin tercih ettik. Çünkü yerden ısıtma kullanıyoruz. Yerden ısıtmalı evlerde taş zemin tercih ettiğiniz zaman ısıyı muhafaza ettiği için çok düşük ısıda yaksanız bile kombinizi ev oldukça fazla ısınıyor. O yüzden parke tercih etmedik ama gördüğünüz gibi böyle parke görünümlü taşlar tercih ettik. Meleğin odasından çıkıp yan odaya geçtiğimiz zaman işte bahsettiğim duvar bu. Bu duvar daha gerideydi. Onu bir tık öne aldık. Burası benim kurtarıcı odam diyebilirim. Burası hem misafir odası, hem çamaşır odası, hem ütü odası. Hepsi bir arada oldukça keyifli, oldukça kullanışlı bir oda. Çamaşır makinesinin yerini yaptırırken kurutma makinesi de almayı düşünüyordum. O yüzden böyle ikili yer yaptırmıştım. Ama sonra vazgeçtim. Kurutma makinesi <laughs> almadığım için burası boş kaldı. Buraya bir kapak yaptırıp orayı da kapatmayı düşünüyorum. Bu üzerindeki dolap beni gerçekten kurtarıyor. Deterjanları, işte fazla kağıt ürünleri vesaire hepsini burada depolayabiliyorum. Hatta öyle ki şuraya bile bir depolama alanı yaptırdım. Uzun süre kullanma ihtiyacı duymayacağım. Her şeyi de oraya depoladım. Odanın şu kapısının arkasında kalan yerde normalde burada böyle bir duvar yoktu. Bu duvarı da koridordan buradan çalarak içeriye bir girinti yaparak biraz sonra göstereceğim koridordaki gömme dolabı yapmış oldum. Orası da beni komple toparladı gerçekten. Nevresim dolabı oldu bana. Bakın o evin girişine yaptırdığımız rüzgarlığın üstüne böyle bir balkon yaptırdım. Buranın camını açıp göstereyim size. Şöyle gördüğünüz üzere burada küçük bir balkonum var. Dediğim gibi burası çamaşır odası olduğu için burada çamaşır leydisini açıyorum. Güzel havalarda çamaşırlar rahat rahat kuruyor. Burada da böyle kocaman bir manolya ağacı manzarası var. Komşumun ağacı bu. Ben de çok seviyorum. Bu şekilde balkonlu, küçük ama çok işlevli bir oda diyebiliriz. Kapı çarpıyor bu arada rüzgardan. Bugün gerçekten çok rüzgarlı. Mecbur çamaşır leydisi, ütü masası burada duruyor. Şu mobilyadan bahsedeceğim size. Bu gerçekten çok kullanışlı. Çünkü böyle koltuk gibi görünse de altı depolama alanı. Burayı açtığınız zaman da üzerinde tek kişilik yatağı olan bir mobilya. Ben bunu çok uzun yıllar önce görmüştüm. Bu odayı tasarlamaya karar verdiğim ilk anda bile ben buraya böyle bir mobilya koyacağım dedim ve çok şanslıyım ki ölçüsü de tam tuttu. Bu da burada benim bonusum oldu. Şimdi Efe'nin odasına gidelim. Burası da Efe'nin odası. Burada da misafirimiz Şeker. <laughs> O çıkmazsa olmaz.
Efe'nin odasını da tam hayalimdeki gibi yaptırabildim. Gerçekten öncesinde tasarladığım oda neyse şu an olan da o. Sadece bu askı hesapta yoktu. Efe dolabına sığamadığı için ona ekstradan da bir askı koymam gerekti. Ama ben kötü durduğunu da düşünmüyorum. Gençlerin odasına yakışıyor böyle şeyler. Burada Efe'nin çalışma alanını hazırladık. Yanına da böyle kitaplarını veya işte objelerini koyabileceği üzeri camlı, altı çekmeceli bir depolama alanı oluşturduk. Yatağını bu tarafa konumlandırdık. Öncesinde burada büyük bir dolap vardı. O dolap ben bu evi aldığımda da vardı. Yıllardır orada duruyordu ve gerçekten çok işime yaradı. Ama tekrar bu odayı tasarlarken orada bir dolap olmasını hiç hayal etmiyordum zaten. Dolapta çok farklı bir çözüm buldum. Şimdi size onu da göstereceğim. Yatağı bu tarafa aldım. Bu tarafta da böyle hem boy aynası hem güzel bir etejeri olan bir duvar tasarladık. Bence burası da bu odaya gerçekten çok yakıştı. Şimdi size dolabı göstereceğim. Bu dolabın olduğu yer önceden balkondu. Bu odada küçük bir balkon vardı. Küçük olmasına rağmen çok işimi görüyordu evin eski halinde. Orada çamaşır falan kurutuyordum. Depolama alanıydı benim için. Şimdi de Efe'nin dolabı oldu. Şöyle sürgülü kapısı olan gerçekten bence çok iş gören bir dolap oldu burada. Bu duvarları benim eşim kendisi yaptı. Bu sıva yapıldıktan sonra duvara bıraktırdı onu. Öyle bırakın dedi. Üzerini ben yapacağım dedi. Eşimin elinden bu tarz şeyler çok gelir. Burayı elleriyle kendisi yaptı bu odayı ve gerçekten bence bu odaya da çok yakıştı. Şimdi banyoya bakalım. Orta kat banyoda banyo dolabı ve aynası değişti. Taşları, yerleri değişmedi. Onlar zaten yeni yapılmıştı. Alt katın lavabosunu buraya taktım. Aşağıya yenisini aldığımı söylemiştim. Altında da böyle çekmeceli, bir tarafı kirli sepeti olan bir banyo dolabı tercih ettim. Böyle büyük bir ayna üzerine takarak alanı da daha geniş göstermeyi başardım. Çünkü bu banyoda oldukça dar, küçük bir banyo ama yeterli geliyor. Şimdi bu arada yukarıya çıkmadan size şurayı da göstereyim. Diğer küçük odadan duvar girintisi yaparak kendime oluşturduğum gömme dolap işte burası. Bu gerçekten benim bonus dolaplarımdan biri diyebilirim. İçi kocaman oldu. Nevresimler, havlular, fazla olan masa örtüleri vesaire hepsi bunun içinde. Şimdi üst kata, benim katıma çıkabiliriz.
Bu odayı zaten tadilat öncesinde de bu şekilde yapmıştık. Burada büyük bir değişiklik olmadı. Buranın duvarlarını bile hatta eşim elleriyle yapmıştı. O yüzden duvarlarını rengini dahi değiştirmedik. Onun emeğine kıyamadık. Burada daha önceden bir depolama rafı vardı. Ben kıyafetlerimi falan koyuyordum. Ama makyaj masasına ihtiyaç duyduğum için buraya böyle bir makyaj masası yaptırıp kendime bir alan oluşturdum. Burada ön balkonumuz vardı. O değişmedi. O yine <laughs> aynı duruyor. Oraya hiçbir şey yapmadık. Onun haricinde burada bir jacuzzi vardı. O jacuzziyi kaldırıp kendime bir gardırop yaptırdım. Burası da benim için çok daha kullanışlı oldu. Çünkü önceki halinde bu odada benim bir gardırobum yoktu. Aşağıdaki gardırobı kullanıyordum. Zor oluyordu. Hep istediğim bir şeydi odamda benim gardırobum olsun diye. Jacuzziyi kaldırınca onun için de güzel bir alan oluştu burada. Buranın banyosunda bir değişiklik yapmadık. Orası aynı şekilde duruyor ama terasta büyük bir değişim var. Meleğin oda büyüyünce bize de bir teras alanı oluştu. Buraya da beton attırıp zemini büyüterek kocaman bir teras elde etmiş olduk. Burası gerçekten iyi ki var dediğim bir alan. Bütün yaz burada akşamları televizyon izleyip, müzik dinleyip, gündüzleri manzaraya bakıp çok keyifli saatler geçirdik. İçerideki jacuzziyi işte buraya konumlandırdık. Bence terasta jacuzzi gerçekten güzel bir fikir. Alan varsa neden olmasın. Burada zaten hani kör nokta olduğu için sıkıntı olmuyor. Mayonuzu, bikininizi giyiyorsunuz. Burada keyifli manzaraya karşı saatler geçirebiliyorsunuz. Çok kullandım mı? Hayır, <laughs> kullanmadım. Öyle keyif yapacak çok vaktim olmadı ama olsun. Yine de bunun burada olması bence çok çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Eşim bitki bakmayı çok sevdiği için burayı da böyle bitkilerle donattı. Onlarla eşim ilgileniyor. Benlik bir durum yok. Ben salon bitkilerinden sorumluyum. Böyle burası da oldukça gerçekten keyifli bir alan oldu. Şurada küçük bir mutfak var. Bu mutfak daha önce benim yatak odamdaydı. Artık burada hizmet ediyor bize. Burada sadece çay kahve yapmak için kullanışlı bir alan oluştu. Normalde bu televizyonda benim odamdaydı ama yaz geldiğinde terasta vakit geçirdiğimiz için televizyonu da buraya almayı tercih ettik. Benim odamın yerlerindeki dekleri bu şekilde koltuk yaparak kullandık. Hem buraya çok yakıştı hem de hiç malzeme israfı yapmamış olduk. Bence burası gerçekten evin en güzel yeri diyebilirim. Üzerine açılır kapanır pergole yaptırdığım için camları da sürgülü yaptırdım. Komple her yeri açtığınız zaman açık bir terastan da farkı kalmıyor. Ama yağmurlu havalarda veya tozlanmasını istemediğimde böyle her yeri kapattığımda da temiz kalıyor. Oldukça güzel oluyor. Burada daha önce balkon küçükken manzarayı bu kadar çok göremiyordum. Ama artık oldukça geniş bir manzaram var. Karşımızda da Armutlu var. Şu an görünmüyor, biraz orası puslu ama hava aydınlıkken o Armutlu'ya kadar görebiliyoruz.
Evet, beklenen ev turu videosunun sonuna geldim. Sürçülisan ettiysem affola, çünkü çok alışkın olduğum bir içerik değil. Genellikle sizinle yemek tariflerimi paylaşıyorum. O yüzden o alanda çok rahatım ama evi anlatırken şimdi düşünüyorum. Aa, şunu söylemeyi unuttum, bunu söylemeyi <laughs> unuttum. Aklıma bir sürü şey geliyor. Fakat videoyu çok uzatmamak adına artık burada sonlandıracağım. Yaptığım değişiklikleri umarım beğenmişsinizdir. Bizim için dediğim gibi çok sancılı bir süreçti ama çok da keyifliydi. Sonunda çok şükür sağlıkla içine yerleşip yaşamaya başladık. Sürekli üzerine eklediğim bir şey bu dekorasyon. Bir anda yapıp bitti, tamam artık evin bir şeye ihtiyacı yok diyemiyorsunuz. Sürekli aklınıza yeni bir fikir geliyor ve ben gerçekten dekorasyonla ilgilenmeyi çok seviyorum. Umarım bazılarınıza ilham olabilmişimdir, fikir verebilmişimdir. Düşüncelerinizi benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.